Merhaba arkadaşlar. Bugünkü tanıtacağımız cihazımız Chevrolet Captiva iki bin on iki iki bin on üç model uyumlu on inç çerçeve tablet uygulaması. Soketli soketine uyumlu, herhangi bir şekilde araçta kesme biçmeye gerek kalmadan uygulanabiliyor. Cihazımız Android. Hemen şöyle özelliklerine baktığımızda A elli beş dört çekirdek işlemci kullanıyor. dört çekir-, dört gigabayt RAM, otuz iki gigabayt hafızaya sahip. Android on üç sürümünü kullanıyor. bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi çözünürlükte Q L E D ekran kullanan bir teyip tanıtacağım sizlere. Cihazımızda radyo menümüz var arkadaşlar. Bunun yanı sıra Bluetooth'la telefonla müzik dinleyebilir, görüşmelerinizi yapabilirsiniz. Eller serbest bir şekilde. Uygulamalar menüsüne girdiğimizde yine burada ayarlarının yanı sıra A U X menüsünün girişini görüyoruz. Video girişi burada. Hemen ikinci kısımda torpidoya çekilen U S B'nin içindeki dosya yöneticisi yoluyla klasörlere ulaşabiliyoruz. Equalizer'ımız var arkadaşlar, yedi band. Bunun dışında YouTube uygulamamız var. Google Chrome'la internette surf yapabileceğiniz arayüzümüz var. Play Store'dan dilediğiniz uygulamayı indirebileceğiniz uygulama menüsü var. Google haritalarımız var. Bunun yanı sıra biz içerisine iGo'nun çevrim dışı ücretsiz haritasını da ekliyoruz arkadaşlar. Android Auto ve CarPlay uygulamalarında ayarlarını buradan yapıyoruz. Kablosuz bir şekilde Bluetooth üzerinden bağlanabilirsiniz. Açılış logolarını da ayarladığımız bölümle tanıtımımızı bitiriyoruz arkadaşlar. Kutunun içerisinde bir adet de geri görüş kamerası sizlere gönderiliyor. Ayrıntılı fiyat bilgisi için sıfır beş yüz otuz üç beş yüz seksen iki otuz altı seksen dokuz telefonla bize ulaşabilirsiniz. Google haritalarda Smartgo Multimedya aratarak hem yorumlarımızı okuyabilir hem de İstanbul Avcılar E beş Ambarlı Kavşağı'ndaki işletmemize gelerek cihazları canlı olarak test edebilirsiniz. Görüşmek üzere.